Herkese merhabalar. İnci Taneleri videosuyla, analiziyle tekrardan karşınızdayım. İnci Tanelerinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Azem ve Dilber cephesinde bizleri neler bekliyor? Azem ve Dilber'in tüm bağı yakında kopacak mı? Evet arkadaşlar, dediğim gibi Azem ve Piraye'nin yakınlaşması kaçınılmaz. Önümüzdeki bölümlerde olmazsa daha sonra mutlaka ben Azem ve Piraye'nin yakınlaşacağını ve belki de aşk yaşayacaklarını düşünüyorum. Çünkü ikisi de birbirini seviyor ama dediğim gibi bir türlü hislerini açıklayamayacaklar. Ama Piraye'nin ben cesaretini toplayarak ve Azem'i kaybedeceğini düşündüğü an büyük bir ihtimalle de yakın zamanda artık aşkını itiraf edecek ve Azem'den de ben olumlu bir yanıt alacağını düşünüyorum. Ve bu süreçten sonra tabii ki de Dilber faktörü ön planda olacak ve Dilber Azem bağı resmen kopacak ama Dilber'i zorlu bir süreç bekliyor olacak. Sizler de Dilber üzülmesin isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Detaylar geldikçe de paylaşıyorum. Bu tarz içeriklerin devamı için de kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.